Merhaba arkadaşlar. on Ağustos iki bin yirmi bir Salı Nottingham Birleşik Krallık altılı ganyan tahmini paylaşacağım. Bu tahminim akşamki Chelmsford City Birleşik Krallık tahminime referans olsun. Tabi onu iki üç saat sonra paylaşacağım. Bu tahminim o tahmine referans olsun. Yedili plase oynayanlar için plasenin birinci ayağı bir, altı, beş. Altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak dokuz numara alternatif tekimiz. Ekonomik oynayanlar dokuzu tek bırakabilir. Daha da geniş oynayanlar bir ile yediyi ilave edebilir. İkinci ayak on bir, dokuz ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar üç, altı, yediyi ilave edebilir. Hatta daha farklı bir kurguda bir de ilave edilebilir. Üçüncü ayak beş numara alternatif tekimiz. Ekonomik oynayanlar beşi tek bırakabilir. Daha da geniş oynayanlar dört, bir, ikiyi ilave edebilir. Dördüncü ayak beş, bir, altı, yedi, dört, üç. Beşinci ayak on beş, dört, bir, sekiz, altı, dokuz, üç. Son ayak beş numara tek olur. Son ayakta beşin oranı bire on ikiden bire altıya gelmiş. Yurt dışında şu anda üçüncü konumda, yani ganyan sıralamasında üçüncü sırada tekimizdir. Rakip ararsanız rakipleri üç, yedi, sekizdir. Nottingham tahminim bu şekilde. Herkese bol şanslar dilerim.